Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 11. sezon Brawl Pass'ı açtım ben. Ve sandıklar bizi bekliyor. Umarım güzel savaşçı çıkar. Başlayalım arkadaşlar açmaya. Zaten bir adet savaşçımız var bizim. Bu sezonki savaşçımız var. İnşallah Feng'i çıkartırız. Ve hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce ufak kutulardan. İnşallah çıkar arkadaşlar ya. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz kanalımız şu an 164-165 aboneye sahip. En yakın zamanda 200 abone yaparım arkadaşlar. Sizden rica ediyorum, bir abone tuşunu basarsınız, bildirimleri açarsınız da mutlu olurum arkadaşlar. En azından paylaşmış olduğum videolar size bildirim olarak gelir. Yani boş geçmesin istiyorum arkadaşlar. En azından bir yıldız gücü versin. Bir aksesuar versin. Ne verelim? Bakıyoruz. Tabii ki de şu yeni gelen kartları verelim. Boş geçsin istemiyorum. En azından güzel şeyler versin arkadaşlar. Jeton katlayıcı da olur. Mega sandıkta en son açmayı düşünüyorum. <laughs> Vallahi çıkacak sandım ha. Bu arada arkadaşlar kulübümüzü katılabilirsiniz. YHU kulübümüz. Katılırsınız da güzel olur yani, birlikte omuz omuza mücadeleler veririz. Yazdı geldi. Keyifleriniz nasıl bu arada arkadaşlar? Deniz sezonu da açılır. Şu Ramazan bitsin hayırlısıyla. Bayram geçsin. Yani insanlar artık sıkıldı çünkü. Deniz, mangal keyfi güzel olur yani. 34 tane verdi. Güzel. Verin abi 34 tane, 20 tane. Vallahi iyi olur. Evet. Güzel. Hızlı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de istediğimiz şeyleri vermiyor. Şu yeni gelen kartları versin artık savaşçımızı ya.
Pardon, şeysi değil. Aslında Lulu'ya da yapabiliriz ha, 10 seviye. Evet, çok güzel ya. Aksesuar geldi. Yıldız gücü de versin. Güzel olur. Ya abi ver şu karakteri de yüzümüz gülsün ya. Allah kahretsin. Bir sandık açtık yanlışlıkla. Neyse, sorun yok. Arkadaşlar vermiyor. Ne yapacağız? <laughs> Şu skin'i de alırım. Oo, yıkıyor bak. <laughs> Güzel güzel yapmışlar ha. 64 adet verdi. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Biraz acele edelim. Daha ikinci hesabımız var arkadaşlar. Aksesuar verdi. Jackie'ye çok güzel. Mega sandık açtık yanlışlıkla. İzleyicilerimin şansına. Hop. 7 yazdı. Evet. Geliyor mu acaba? Haydi gelsin şu karakter ya. Gelmedi arkadaşlar. <laughs> Maalesef. Sorun yok. Daha sandıklarda devam ediyor. Açmaya devam ediyoruz. 30 adet verdi. Bir tane daha aksesuar verdi. Güzel. İşte karakteri çıkarsaydı güzel olurdu. Hadi abi ya, ver şu karakteri ya. 4 yazdı.
Ya bundan sonraki sezonu şey yapacağım arkadaşlar. Bu altını ben toplayacağım. Bu pardon özür dilerim. Emote var ya bunlar. Rozetler. Rozetleri toplayacağım. En azından vakit harcamayız ya. Tek sandıkları bırakacağım arkadaşlar. Gelecek sezonda. Bundan sonra öyle yaparız. 48 adet verdi. Çok güzel. Şu altınları işte topladığımız zaman tabii ki de vakit kaybediyoruz. <laughs> Bu savaşta da çok güzel savaşta da tabii ki suluk, yani su olan maplerde daha işe yarıyor. Çıkmadı. 14 adet büyük kutumuz var. Bunları da açalım arkadaşlar. 32 adet verdi. Abi ver, ver artık şu karakteri ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Karakter diyorum ama savaşçı, karakter aynı şey işte. O yüzden ağzım alışmış başka oyunlarda. 80 adet verdi. Çok güzel ya. Gerçekten güzel. En azından asgari fuluyoruz. Şimdi dans geldim. <laughs> Arkadaşlar bandırın abone ol tuşuna lütfen rica ediyorum sizden. Evet, şimdi geldik mega sandıklara. Moralim bozuldu mu? Bozuldu tabii ki ya. Yani gerçekten Feng'i çıkartamadık ya. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da gerçekten hüzünlü bir son bekleyecek bize. Açıyoruz. 6 yazdı. Arkadaşlar mega sandıkta sizin şansınızı açıyorum ha. 1, 2, 3. Abone ol. <laughs> 7 yazdı. Hadi ver karakteri. Abi vermiyor ya. Gerçekten vermiyor yani ya. Dokun yazsın. Hop. 8 yazdı. Evet arkadaşlar görüyor musunuz Feng'imizi? Hadi bakayım.
Yandı lan. Hadi ver. Dön. <laughs> Allah belanı vermesin. Ya. Ver şu karakteri ya. <laughs> Hiçbir şansımız olmaz. Hiçbir oyunda ya. Ver. Dikkat et. 3. Sandıklarımız daha var arkadaşlar. Evet geliyor. Aynen geldi. <laughs> Ya gerçekten oyun bizimle dalga geçiyor. Hadi bakayım. Like atanın şansına. Hop. Abi yine vermedi ya. Kafayı yiyeceğim. Hadi şimdi ver. Abi 3 niye yazdı bu ya? Abi nasıl 3 yazdı? Onu anlamış değilim ki. Niye öyle yaptı arkadaşlar? Megoto 3 yazdı. Benim askerim tam full değil ki ya. Anlamış değilim valla. Bak yine 3 yazdı. Niye böyle yaptı bu? Allah la ilahe illallah. Hadi ya. Anlayamadım. 3 yazıp duruyor. 6 yazdı şimdi. Bilen varsa yorum yazın arkadaşlar. Niye 3 yazıyor o da? Hadi ver şunu artık ya. Ver kalpleri gidelim hadi. Video bitsin. Ya, verelim mi? Vermez abi. Son bir kutumuz. Hadi ya. Hadi. Hop. 6. Belli olmaz. Vermedi. <laughs> Ulan şansımıza bak ya. Evet arkadaşlar. Kendi hesabımızda bütün sandıkları açtık. Ama maalesef maalesef vermedi ya. Bakıyoruz abi. Aksa çıkmış. Yıldız gücü bile çıkmadı ya.
7 oldu. Bakıyoruz 7 oldu. Lola'da 9 seviye. Bu 7 seviye. Biz bunu 9 seviye yaparız arkadaşlar. Şimdi video fazla uzun olmasın. Çünkü burada yıldız gücü güçlerimiz var. Onlardan alıp savaşçımızı 9 seviye yaparız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ikinci hesaba geçelim arkadaşlar. İkinci hesabımda yeğenimin hesabı. Kendisi rica etti. Dayı dedi, sandık birlikteydim. Brawl Pass'ı sen açar mısın dedi. Bir bakayım o da şansımız gülecek mi? İnşallah yeğenimin hesabını çıkartırız. Evet arkadaşlar, yeğenimin hesabından devam ediyoruz. Brawl Pass'a alınmış 164 taş var. Tabii ki buradan şöyle bir taşımızı alırım. 170 taş oldu. Brawl Pass şu tabii ki kupa yolundaki mega sandığı en son açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu hesabı da şöyle bir bakalım hemen. Yeğenimin hesabı. Ya değil sen aç dedi. Senin şansın daha güzel dedi. Ama kendi hesabımı ben gerçekten arkadaşlar savaş çıkartamıyorum kendi hesabıma. Yani yeğenimin hesaplarına tabii ki de çıkıyor. Evet. Hiç kaybetmeden 169 taşa Brawl Pass'ı alırım. İlk baş yük yolumuzu alırım. Kendi hesabımız bir şey çıkartamadık. İnşallah bu hesaba efsanevi falan çıkartırız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olur. Bir tane mega sandık açtım önden. Canım sönüyor. Ne oldu? Abi şansa bak ya. <laughs> Sokak. Vay be. Abi şansa bak ya. <laughs> İlk sandıkta da açmazsın mübarek. Kendi hesabımı açamıyorum. Vallahi yeğenimin adı sevindim. Hiç vakit kaybetmeyelim abi. Devam edelim. <laughs> Evet görüyorsunuz arkadaşlar yani video vardı görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Aynı o hesap oldu ya. Yani benim hesabı çıkmıyor arkadaşlar nedense. Acaba benim hesabım full olduğu için mi çıkmıyor anlayamadım. İnşallah gelecek sezonda çıkartırız Feng'i. 30 adet verdi. Şimdi bunu da hangisine veririm? Tabii ki Crow'a vermeyi düşünüyorum ya. Crow'u gitsin. Yeni bir karakter çıkmadığı sürece. En azından Crow'u 10 seviye yaparız bu hesapta.
Arkadaşlar Brawl Pass almasınız bile Brawl Pass'ını fullleyin yani. Gerçekten şu altta ücretsiz ödüller bile yani büyük kutudan, ufak kutudan bile gerçekten de karakterler çıkabiliyor yani. Tamamen şansınıza bağlı. Mesela benim şansım yok. Artık şanstan mı dolayı benim hesabım çıkmadı artık, yoksa yani hesap full olduğu için mi çıkmadı? Yorumları yazın arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, biraz moralim bozuldu ama moralim düzeldi. Yeni inşallah hesabı düzelir. İlk savaşçımız çıktı. Çünkü şöyle iki tane üç tane çıkartırsak da gerçekten çok mükemmel olur. Çünkü hesapta olmayan savaşçılar var. Asula çıktı. Çok güzel abi. Asula yıldız gücü ver. Ver gitsin. 44 adet verdi. Bir saniye. Yine savaşçımızı da alalım. Eve. Eveymiş ya. Evet. Bir savaş çıktı. Şöyle çıksın ya. 2, 3, 4, 5. Mükemmel olur yani. Yeğenimin adını sevinirim. Yani bunu biriktirmek de kasmak da sorun arkadaşlar. Zaman ayırıyorsunuz. Ve şöyle şey bir planım var arkadaşlar. Size paylaşmak istiyorum. Eğer ki hesabı fullleyip Brawl Pass'ı fullleyen kardeşlerimiz olursa, yani Brawl Pass'ı fulllemişsinizdir. Taşınız da vardır. Ya abi benim hesabımı sandıktasını açar mısın dersiniz. Bana Discord'dan, Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani açalım yani. Hesap tanıtım videosu olur. Yani hem hesap tanıtım hem de Brawl Pass açılış videosu olur arkadaşlar. Böyle kardeşlerimiz varsa bana güvenen bekliyorum yani. Neden olmasın? Böylelikle yeni bir içerik çıkartırız. Takipçimin hesabını açtım. Brawl Pass'ını açtım diye. Böylelikle bir başlangıç yapmış oluruz arkadaşlar bir içeriğe. 30 adet herhalde. Gerçekten güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz ama yani en azından bir karakter hata verseydi 10 numara 10 yıldız. Evet.
Ya keşke şunu daha sonra versek ya. Gerçekten bundan sıkıyor ya gerçekten. Tek tek vermesi böyle. Eğer tabii ki hesabını vermek isteyen kardeşlerimiz, abilerimiz varsa yeniden söylüyorum arkadaşlar, TikTok'tan, pardon özür dilerim, Instagram'dan ve Discord'dan bana ulaşabilir. En azından yeni bir içerik ve çok güzel ya. Yıldız gücü verdi. Nereye geldi? Aksuar geldi. Bak işte böyle olur yani, sandıklardan böyle çıksın. Evet. En azından arkadaşlar yeni bir içeriği başlamış oluruz. Hesaplarınızı bekliyorum yani. Zaten bir şey sıkıntı çıkarsa da yazarsınız yorumlara. Yani biz öyle ters bir insan değiliz arkadaşlar. Zaten öyle düşünen kişiler bana ulaşmasın. Bana güvenen kişiler uğraşsın. Abi ben hesabı fullledim. Benim şansım yok, sandıktığım açıver diye açarız arkadaşlar. Arkadaşlar burada niye karakter çıkmıyor? Daha ne çıksın abi, ne çıksın kardeşim. Çıkacak kadar çıkmış diyebilirsiniz yani. Ama daha fazlasını istiyorum yani. Ben en azından bir karakter daha çıksa gerçekten çok güzel olur. Ver abi ver. Bu arada arkadaşlar uzun bir video olduk. Şimdiden kusura bakmayın. Çünkü iki tane hesabım var. Normalde benim ikinci hesabım da var. Ama ikinci hesabım ben belki videosunu çekmem ya. Çünkü gerek yok. Fullenmedi. Veya onu sandıkta açarım. Eğer bir şey çıkarsa da paylaşırım. Bu videoyu ilk yaparım arkadaşlar. Artık duruma göre. Neden Crow'u veriyorum? Çünkü Crow'u çok seviyor yeğenim. Aynı ben gibi. O yüzden Crow'u 10 seviye yapmak istiyorum. 6 tane de burada birikmiş. Yine 34 tane verdi.
Kostümünü de aldık. Rozetleri de aldık. Güzel. Evet arkadaşlar. Geldi mega sandıklar. Önceki sezondan bir şey var mı açacak? Yok. Bu sezondan var. Hadi bakayım. İkinci mega sandıktan ne çıkacak? 5 yazdı. Bir şey yok büyük ihtimal. Yine 5 yazdı. Allah Allah. İki tane peş peşe 5 yazdı arkadaşlar. Yani bir... Hadi ya. Yaz 7 8. Hop. Ne oluyor abi? Bir karakter verdin. Bizi mi dağıdın Supercell? Ayıp ediyorsun vallahi ya. Aha ne geliyor? Aksuar geldi. Güzel diyemem. Bunu çıkacak ya. Hissettim vallahi. Hop. Abi bir ne demek ya? Şaka mısın sen ya? Yaz 7 8. Abi bir ne demek? Bir hesap full değil ya. Ya verme bunu abi şu şey puanı bana ya. 116 tane verme ya. Bana bir yazdı abi. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın yani. Yine 5 yazdı. Oyundan çık gibi mi yapsam acaba ben? Gerçekten sıkıntılı bir durum ya. Kaldığımız yerde devam. Abi yine 5 yazdı ya. Şaka mısın kardeşim? 4 tane mega sandıktan 5 mi yazar ya? Hadi ya yeğenim mutlu olsun. Hadi bir savaşçı gelsin hadi. Abi. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ne diyeceğim? Ne diyeceğimi sapıttım. Ah yine 5 yazdı. Abi şaka mısın sen? <laughs> 6 yazdı. Ver bir kart daha. Aksuar geldi. Zaten Aksuar yıldız gücü verdi arkadaşlar. Yani yine bir şeyler çıkartabildik. Ama ben istiyorum ki bir karakter daha gelsin. Yani güzel malzeme çıkarttık ama arkadaşlar tabii ki de ben savaşçı istiyorum. Hadi yaz. 5 geldi. Güzel.
Aha. Ne güzel diyorsun? Aslan. Hadi dön dön bir kat savaş çıksın ne olursun. Hadi dön. Evet çok güzel abi. Bu ne lan? Lola geldi. Güzel süper. Süper oldu vallahi. En azından yeğenim sevinecek. Çok güzel oldu bu kartlar çıkması. Vallahi abi moralim düzeldi arkadaşlar ya. En azından kendi hesabımı çıkartamadım. Bu hesabı bir tane savaşçı çıkarttık. Gerçekten çok güzel oldu ya. Ya zaten sonra çıkması önemli değil. Aha yandı. Ne geliyor? Aksesuar geldi. Olsun güzel. Yine hep bir şey çıkarttık arkadaşlar. Son mega kutumuz. Basıyoruz. Hop. 5 yazdı. Büyük ihtimal bir şey vermeyecek. Evet arkadaşlar kupa yorumunda bir adet mega kutumuz var. Bakalım bundan bir şey verecek mi? Açıyoruz abi. 6. Abi bir kat savaş kart gelirse gerçekten var ya 10 numara olur ya. Olsun arkadaşlar olsun. Gerçekten ya benden fazla öğe çıktı, malzeme çıktı arkadaşlar. Malzeme diyoruz kısaca. Yani uzatmaya gerek yok. Gerçekten çok güzel oldu bu hesap. Yani ben böyle düşünüyorum. Çünkü iki tane savaşçı çıkarttık. Ve yıldız gücü çıkarttık. Aksesuar çıkarttık. Tabii ki de hangi şeyi çıkartmışız şöyle bir bakalım. Bir malzemeler çıktı arkadaşlar. İki adet karakter çıkarttık. Savaş çıkarttık. Eve ile Lola. Pardon eve değil. Lola çıkarttık. Başka ne çıkarttık ya? Ha, sokak çıkarttık. Sokakta dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Artık bunu yeğenim yükseltir. Bu arada buradan yeğenime çok teşekkür ederim. Yusuf'a, Yusuf yeğenime. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Kanalımda başka oyunlarla ilgili video çekiyorum. Video üretiyorum sizlere. Onlara da bakabilirsiniz. En yakın zamanda 200 abone yaparım arkadaşlar kanalımıza. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.